Sevgili, bir günün ortasında şimdi taşıtlar hızla gelip geçiyor, her yerler kalabalık. Ben seni düşünüyorum. Bir bodrum kahvesinde uzat bana ellerini. İzinli işçiler görüyorum. Kıratarak yürüyen işçi kızlar. Ağrı her gün yaşantısı içinde uğultulu. Güvercinler güneşte bir sessizliği biriktiriyor. Ben seni düşünüyorum seni. Hani tıpkı o ilk günlerdeki gibi. Kalbim diyorum kalbim. Daha dün tezgahtan çıkmış bir su sayacı gibi. Aşk anılar besliyor düşler kadar. Bu yüzden diyorum ki aşk eskidikçe aşktır, sevgi estikçe sevgidir. Baran Dilovan, Diyadinli şair.